Herkese merhaba arkadaşlar, ben İdil AndrPc Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ben Minecraft oynuyoruz.
Vay canına!
Yanımda Melih var.
Ne oldu?
Hoş geldin Melih.
Hoş bulduk.
Evet, Egg Wars oynuyoruz arkadaşlar. Hemen alalım demirimizi. Ben bununla oynamıştım. Yani bu map'te oynamıştım.
Ben de oynadım ya. Güzel bir map burası.
Aynen.
Ben beğendim burayı. Şey ya, demir nerede? Bayağı olmuştu oynayalı da o yüzden sordum.
Şimdi buna böyle 20 tane demirim var mı?
Ya dur.
20 tane demir lazım bize.
Gel dur, 16 tane var. 17.
Ver.
Ben yukarıdakini yükselteceğim.
Ben de onun için dedim zaten.
Tamam sen git aşağıda.
Arkadaşlar lag olmayan serverda Türkler gelince lag oluyor nedense.
Aynen ya, çok saçma bir şey.
Biz ilk girdiğimizde hiç Türk bile yoktu. Hep yabancı ama bu Türkler nasıl bulduysa burayı.
Ben yükselttim.
Tamam. Oha lan, ne oldu lan? Gördünüz değil mi arkadaşlar, böyle bir şey vardı.
Aman tanrım, her şey var.
Aman Allah'ım dedim.
İkinci videomuz değil mi? İkinci video saat kaç? Bir bakayım ben.
Ben baktım 8. Ama şey geliyor, 9'a geliyor.
Ya, tamam işte 9.
Ve
10.
sen hangi kit seçtin?
Ben kılıç. Ben şey geliyorum, blok alacağım. Dur, o köylü burada ya. Gidiyordum. Hadi.
Aa dur dur.
Aldım ben. 40 tane aldım, ben gidiyorum. Yallah yallah.
Şey yapalım dur. Aynen ortaya direkt yol.
Evet arkadaşlar. Çok güzel bir video. İnşallah kazanacağız değil mi İdil?
İnşallah. Allah kısmet ederse. Şimdi alalım.
Aa, adamlar ortaya gelmiş.
Onlar direkt blok alıp. Kanka sen yanlış ortaya mı? Ha, ortaya mı gidiyorsun diyecektim ki.
Biz şeyiz değil mi? Biz rediz.
Aynen. Sana blok atayım, bekle. Gidip
Blok bitti. Benim açlığım var.
al.
Sen yap. Sen yap. Benim açlığım.
Dur al.
Dur al hatta.
Bir tane oğlum, bir tane yetmez ki. Ha, bu da tamam yetti tamam. Nereye?
Yemek alacağım kendime, bir de blok alacağım.
Ya ben tek başıma.
Bekle dur o zaman, bekle.
Ne oldu lan?
Ne oldu?
Blok lagı oldu. Aşağı düştüm.
Hadi be.
Hayır ölmedim.
Ha, tamam. Allah'tan ölmedi.
Allah belanı adam.
O zaman ne yap?
Yemek atalım.
Hayır, topuklarına.
Oğlum
Topuklu, bir dakika, topuklu söyleyemedim.
konuşamadım.
Aynen, dilim dönmedi. Topuklu. Neyse boş ver, anladın mı sen?
Adamı aşağı attım, bizim şeye geliyordu Beyze.
Topuklu topuk lan. Şu hani ayağımızın arkasında ne var? Topuk. Topuklarını kullan. Tamam, kaçma anlamında.
Adamda lag var. Aa, ne haber, ne haber, ne haber? Adamı öldürdüm.
Gelmedi senden bir haber.
Kılıç da gitti, adamı da öldürdüm. Adamı öldürdüm, sıkıntı yok.
Tamamdır. O zaman.
Ben blok
Blok aynen. Ben de onu alacaktım. Dedim bu kim lan?
yok, blok almayacağım. Set yapacağım kendime.
Hı.
Geri.
Ben buradan blok alıyorum. Ben de zaten şey, tamam ben de
Adamı öldürdüm, bir de kendim öldüm ya. Setim yokken setli adamı öldürdüm. Düşünebiliyor.
ne?
Demirleri sen aldın değil mi?
Aynen.
Ben atmışım. Demirler nerede?
Diyecektim de.
Demirler nerede diyorum.
Şey alıyorum, yemek alıyorum.
Bunu yükseltmemişsiniz.
Neyi?
Bunu
Ne ya, onu ne?
20 istiyor.
10 tane diamond gerekli kanka.
Dur bekle, ben 7.
Ortaya yol yaptın mı?
Evet yaptım. Dur beklesene, nereye gidiyorsun? Ha.
Ortaya. Ne haber? Gelmedi senden bir haber. Lan hayır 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 hayır.
Gel gel.
Adam var adam.
Beyze gel. Beyze 10 tane şeyim var.
Bir dakika, biz yumurtayı koruduk mu acaba?
Hayır ya şeyi at. Demirleri at.
Demir yok, yemek aldım.
Ya.
Ya. Blokların hepsini mi harcadın?
Hayır. Ya evet. Ne yapaydım? O kadar yetti onlardan. Aa o. Adam açmış.
Dur bekle, ben bir blok alıyorum. Hadi abi.
Obsiden alacağım. Ay dur lan, köylü aşağıda. Ben obsiden
Adam geldi galiba. Adam geldi. Bir düşme sesi geldi. Ya da aa, obsidian'i nasıl aldın lan?
şeyle alıyorum ya. Aa,
Altınla bir dakika, o zaman bende de var 7 tane.
7 tane mi at bana? 10 taneyle yapılıyor çünkü. 10 taneden bir tane ver bana. Bana ver.
Dur bir dakika.
Ver bana.
Dur gel.
Ver.
Lan dur. Arkadaşlar like ve abone atmayı, like ve abone atmayı unutmayın.
Abone atmayı mı?
<laughs> Like ve yorum atmayı unutmayın.
Abone olmayı. Her neyse.
Sizden güzel videolar bekliyorum.
Ya bir tane pardon altını. Heh.
Lan boynum çok ağrıyor. Oh. Arkadaşlar ilerleyelim. Yukarı gidelim hatta.
Ya dakika bir şu altınları atıyorum. Hey hey.
Küfür attı. He. İlker yorum. Ay İlker yorum diyecektim. Neden? Bir dakika. Kendimize
Adam delirmiş, bir şey yazın diyor.
obsidyen yaptın diye.
Ben yaptım 3 tane. Ama
Söyleyeceğim de obsidyen yaptı diye neden yazı yazalım? Bir de altlara yapalım kanka.
hoş da obsiden yaptıysan bize ne?
Dur.
Allah'ım. Göbek mi atalım? Aa dur. Ben 4 tane yaptım. Şey nerede? Yumurta. Sonra bir... Aha.
Arkada.
Dur bekle, ben üstünü kapatacağım.
Bir de altını da yapın. Lan altını altını. Allah.
Alttan alt daha zor oluyor. Aa benimki bitti.
Kazma almamız lazım.
Benim setim var.
Setini boş ver. Kazma lazım diyoruz.
Dur ben ya adama bak ya. Yukarıdaki ayrımları alıyor.
Tabii ki de.
Ben alayım şunu da. Hadi be. 20 tane ver de.
Gel 12 tane gel. Var bende.
Ne?
12 tane demir var gel.
Tamam at bana.
Kaç tane var sende?
11 at at.
Al hepsini al. Ben direkt ortaya yol alıyorum. Bir dakika bunu ikiye alıyorum. Sonra diğer adamların yerine gidiyorum. Şimdi şunu şöyle tamamdır. Envanter düzenimiz... Dilim yine dönmedi. Düzenimizi yaptık. Hop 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 hop. Birader birader bu sana yakışmıyor birader. Bir can... Buçuk canım kalmıştı. Aziz Allah kanka.
Ezan. Ezan. Ezan okun.
Lan demir düştü daha demin arkadaşlar.
Öldün mü?
Evet. Kanka help me dedim o kadar. Help me ne demek?
Lan adam gelmiş.
Adam mı gelmiş? Kanka. Kanka nerede?
Burada burada. Bu yumurtanın orada. Oo taş kılıcı var.
İşte bu da beni öldürdü. Buydu.
Kılıç kılıç.
Kanka yardım etsene.
Bekle geliyorum.
Yumrukla dalıyorum.
Yallah yallah yallah.
Allah ya bismillah, ya Allah ya bismillah.
Yallah yallah buradan. Öldürdüm onu.
Öldürdü tamam.
Ya ben alıyordum İlker ya. Kanka bana şey yapsana.
Ne? Kılıç mı?
Ha, aynen, bir de set.
Kılıç set. Deri set mi?
Tabii ki de evet. Başka ne set yapabilirsin?
Tamam. Başka yapamam da o yüzden.
Yoksa diyecektin ki kanka o bende yok.
Ah. Yaptım. Kılıç. Ha. Kılıç demir yapıyorum. Al.
Bekliyorum sen.
Al yaptım gel. Altınları attım.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Gel. Gel bak. Atayım.
Bir. Yemek var mı?
Yok.
Dur yemek alayım o zaman ben.
Aa, chest'te neler? Chest'te. Almayı düşünüyorum şu an yemek. Gidiyorum yukarı.
Şey de al kanka.
Ne?
Kazma var değil mi?
Kazma?
Kazma var değil mi sende?
Yok şu an. Bekle, yemek alacağım ben şu an.
Bu adam da hiç ayrılmıyor ki bu altından.
Ya valla.
Hakkımızı yiyor.
Tamam gitti gitti.
Tamam ben şey alabilirim artık.
20 diamond istiyorum. Sende 5 tane şey var mı gold?
Hayır yok.
Kaç tane var?
4.
4. Ver ver. Ver sen. Ha ver.
5 tane mi?
Aynen 5 tane.
Ben ortaya gider.
Adam aldı ya.
Onu ver de.
Tamam ya, sıkıntı yok, ben topladım.
Shift'e bastım. İnşallah görmez. Tamamdır. Ben adamların base'ine gidiyorum.
Şşş, burada gold'u 4 seviye yapıyoruz ha.
Kanka bekle dur. Adamların base'ine gittim.
Bezine mi?
Aynen.
Bekle, yemek alıyorum ben sana. Sana da bana da işte. 10 tane var. 5 tane 5'i bana. Sen ortada mı?
Lan yumurta nerede?
Yumurta burada.
Ya hayır. Bizim değil.
Hayır. Sen neredesin?
Ya adamlar obsidyenle yapmış. Aha kırdım. Tamamdır.
Sen neredesin?
Ya kanka dur, adamların base'indeyim. Mavilerin.
Maviler ne? Ha gördüm. Tamam mavileri gördüm. Geliyorum. Öldü mü?
Tamam GG, bunu öldürdüm.
Hepsi mi öldü?
Ne bileyim kanka bak.
Oğlum tamam tamam hepsi silinmiş zaten.
Kanka gel gel mavilerin bölgesine bak. Gel, diamond açılmış gel.
Tamam bekle bekle.
Oh.
Ben ortadan diye çalıyorum.
Abi çok heyecanlandım ya.
2 tane diye var, ben kılıç yapacağım.
Gel. Neredesin sen? Mavilerde misin?
Aynen aynen.
Dur bekle.
Diamond açıkmış, gel.
Bekle bekle.
Adamlar 3 en sonuncu levele şey yapmış, getirmiş.
Yemin et.
Valla.
Oh be, yazık oldu adamlara. Yemin ediyorum.
Valla. Bir tane adamın da diamond kılıcı vardı.
Dur bekle. Oo. O nasıl öldürdün onu be?
Yazık. Ama tabii üstünde bir şey yoktu. <laughs>
He, o zaman tek yemiştik. Bekle, geliyor.
Ben kılıç alıyorum.
Kılıç mı? Bende 18 tane var. Yay mı alsam?
Elmas mı?
He.
Neyse ben alayım. O bize lazım olur belki.
Ben yay alıyorum.
Tamam, ok da almamız lazım. İlker'e söyle buraya gelsin.
Hayır veya boş ver onu.
Tamam aynen. Kendi şeyde kalsın.
Aynen. Vallahi ben onunla hiç uğraşamam.
Bir dakika, sandık. Sandık alayım.
Kaç tane diyan var? Bende 7-8 tane var.
8. Bir dakika dur.
Ha, gel. Dur. Al. Dur. Sana kaç tane? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Al sana yemek attım.
Ne yapıyorsun? Ha. Ben bir üstüme şey alayım.
12 tane oldu. Ben kılıç da yapıyorum.
Tamam.
Çok şanslıyız ha.
Vallahi adama direkt daldım, böyle heyecanlandım falan ama gittik ya. Heyecanlandım.
Şunu şuraya atayım da kalsın o.
Arkadaşlar kazanma ihtimalimiz dediğim gibi var.
Var yani. Sen set mi yaptın?
Bir dakika, biz neydik? Purple mı?
Ha, purple mıyız?
Ha, hatırlamıyorum lan. Neydik lan biz? Bir dakika, ASD. Ha biz yeşil. Halen biz kırmızıyız.
Evet, red. Aklımdaydı red ama.
Ben daha demin aklıma şey geldi de.
Ben şey yaptım.
Ben şey zannettim. Daha demin hani videoda yanlışlıkla unuttuk.
Al.
Hani kaybettik ya.
Al.
Şu mouse'un şeyini.
Al bunları da. Bak dur gel. Al şunları. Bak gold'la ya ok yapıyorum. Ok yapıyorum.
Ne?
Diamond topla. Benim bir sürü okum var. Bir sürü de şeyim var.
Ne?
Ya işte konuşamadım. Bizi kıracaklar mı? Bana öyle bir his geliyor. Aa, bizim İlker gitmiş ortaya.
Yo, ha ortaya ben de
Ya gold mod ne varsa çalmıştı. Dümdüz yapmış artık.
bakalım.
Kimse yok. Kimsecikler.
Ama şu an çok güzel gidiyoruz bak.
Şu an adamlar set yapıyor ha, biliyor musun?
Kimler?
10 tane diye var geliyor. Şey kazma yapacağım. Muhtemelen. Kazmayı sana mı vereyim? Kendim mi alayım? Düşünüyorum şu an.
Ne kazması ki?
Elmas.
Ben adamların yerine gideceğim ama neyse biz beraber. Dur dur, ben kazma yapacaktım onunla.
Dur dur ben alacağım işte dur. Ben alacağım.
Tamam, sende kazma var mı?
Dur yapıyorum işte.
Adamlar şey.
20 tane istiyor. 2 tane. Heh, yap. Heh, tamam. En iyisini yaptım şu an kazmanın.
Ver kanka. Direkt dalacağım onlara çünkü.
Al al al, şuraya attım. Ha, al şunu. Al bak attım.
Ha tamam.
Dur ya, ben de set yapayım. Ne oldu?
Yok bir şey. Bir dakika.
Dur ya, bana bırak bırak.
Dur bir dakika bekle.
Dur, sana kafalıkla pantolon yapayım mı?
Geldim.
Sana kafalıkla pantolon yapayım mı?
Bir dakika dur.
Gerek var mı? Yoksa ben kendime yapacağım.
Yok yok. Gerek yok.
Ya yapamam.
Bekle ya. Dur.
Dur ya, ben ortaya gidiyorum. Şeyim bir sürü diya alayım.
Tamam.
Diyaları alacaksan al, ben gidiyorum ortaya. Orada durmasın ama. 40 taneydi değil mi? Aynen. 17 tane.
Tamam. Ne oldu?
Ne? Yumurta kırılmış.
Yapma. Adam ya İlker nasıl bir İlker ya bu?
İşte aynen geliyor şu an ortaya bizim İlker.
Ben şey gidiyorum kanka, adamların yolunu kırmaya. Yumurtayı kırmaya gidiyorum.
Adam düşmedi ya. Ya yok böyle bir şey.
Asıl ben düşüyordum lan.
Yes. Düştü düştü, adamı okla aşağı düşürdüm.
Ya abi bu yumurtası olmayan adaymış ya.
Evet. Ama açık bak.
Uyarsaydın. Neden uyarmadın? Kanka. Boşu boşuna beni heyecanlandırıp oraya götürdü.
Hadi ya.
Farkında mısın? Ama adamların bir dakika yellow tamamdır bekle. O yellow'lar o yellow'lar. Tamam.
33 tane diyam var.
Kanka birazdan yellow'ların bittiğini görebilirsin.
Heh. Tamam. Sen Yalova mı gittin?
Gidiyorum da
Nereden gidiyor?
o adamın yollarından gideceğim. Şey burası hangi takım ki?
8, 39, 40 hadi be.
Pembe takımın oraya gelirsen görürsün kanka.
Ben bizim base'e gidiyorum, set yapacağım Diamond.
Tamam. Tamam. Tamam ben sarılara gidiyorum kanka. Heyecanla gidiyorum.
Dur bekle, beni de bekle.
Kanka hiç bekleyemem. Heyecanımı yetiremem. Oy, düşüyordum lan. Aa, bir dakika bir sorunumuz var.
Ben anladım. <laughs>
Kanka. Kırabilecek miyim?
Kıramazsan geliyorum.
Kanka yardım.
Ya kaç o zaman.
Kanka
Maviye gel çabuk.
hiç gelemem. Adamın lagı var.
Bende mi lag var adamda mı? Bende lag var.
Lan. Bende de şu an var arkadaşlar.
Ah.
Lan ölsen ölsen diyorum.
Adamı öldüreceğim. Oha oha oha.
Abi abi ya yardım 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 diyorum.
Öldüm.
Ya yardım diyorum.
Öldüm diyorum, ne anlıyorsun?
Of.
Abi ya öldün mü?
Evet.
Ben senin kafanı görüyorum şu an. Sen benimkini görüyor musun?
Neyse gel şey Lea ve yaz Le.
Hop yazacağım. İkisi aynı şey değil mi?
Hayır, Hup'la Lea aynı değil.
Tamam, sen egg varsa mı giriyorsun?
Evet.
He?
Evet.
Tamam bekle. Bir el daha atıyoruz arkadaşlar, değil mi?
Yok. Aslında kapatmak için. Anam. Videoyu çok fazla uzun yapmak istemiyorum zaten.
Ama çok kısa oldu.
Arkadaşlar aslında iki, yani biz üçüncü olduk bence.
Sen neredesin?
Gel.
Hani? Ha gördüm. Gel. Karalı.
Arkadaşlar yanıma gelsene.
Dur bekle. Ne oldu?
<laughs> Nereye bakıyor?
Geldim.
Arkadaşlar bir videonun daha sonra gelmiş bulunuyoruz. Like ve abone atmayı, ay, like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olun, yani daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız abonem olarak da beni takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Baba.
Bay bay.